Merhaba sevgili canlar. Bugün Alevilik nedir? Cem erkanı, cem ibadeti nedir? Bununla alakalı muhabbet edeceğiz. Alevilik, Ali evinden olan, Ali'den olan anlamına geliyor kelime anlamıyla. Aynı zamanda İslam'ı ve diğer bütün inançları, alemi, evreni, bütün yapıyı, bütün canlıları Ali gibi gören, Ali gibi yorumlayanlardır Aleviler. Kitabı Kur'an-ı Kerim olan, Peygamberi Muhammed Mustafa olan, velisi İmam Ali el-Mürteza olan ve onun masum ve pak olan Ehli Beyt'inin talip ve taraftarıdır. Onları sevenlerdir Aleviler. Hac suresinin 77. ayetinde de buyurduğu gibi, ey iman edenler, rükû edin, secde edin, ibadet edin ki kurtulabilirsiniz diyor. İşte Alevi toplumu da cumalık geceleri, perşembe geceleri rükû, kıyam ve secde kavramını yerine getirmektedirler. Aynı zamanda Nur suresinin 35. ve 36. ayetinde de buyurduğu gibi, onlar oralarda sabah akşam onu zikir ederler. Allah'ın adının anıldığı evlerde yakılır bu çerağı diyorlar. İşte Allah Muhammed Ali üçlemesiyle de çerağı uyandıran Alevi toplumunu cem erkanında Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle ilerlediğini burada da görmekteyiz sevgili dostlar. Bir seyit evladının, mürşidin, pirin, rehberin önderliğinde cem ibadetini gerçekleştirir ve bu cem erkanında dualar edip tövbeler ederler. Bir zakirin bağlamasıyla birlikte zikir ederek mersiyeler, tevhidler, deyişler ve duazı imamların okunduğu, mihraçlamaların okunduğu yerde cem ibadetini gerçekleştirirler sevgili dostlar. Buralarda biraz önce de dediğimiz gibi tövbe ederler. Tövbe etmek masumiyet ve teslimiyet gerektirmektedir sevgili canlar. Bu sebepten dolayıdır ki döktüğünü doldurmak, kırdığını onarmak, üzdüğünü güldürmek, varsa küskün barıştırmak düsturunu ilke edinen Alevi toplumu cem erkanlarında bu şekilde tövbe edip o teslimiyeti gerçekleştirirler. Bir lokmasını bine böler, dualar ederler sevgili canlar. Onlar oralarda Allah, Muhammed, Ali derler. Onlar oralarda 12 imamları zikir ederler. İmam Hüseyin'in yasını tutarlar sevgili dostlar. Evet güzel canlar. Dünya nimetlerinden sıyrılıp manevi dünyada hak ile bir bütün olma ilkesiyle yaşayan, biraz önce de dediğimiz gibi bir lokmasını bine bölen, vahdeti vücut olma kavramıyla ilerleyen bir topluluktur Aleviler.
Kısaca bahsetmek gerekirse Allah'a kul, Peygamberi Muhammed Mustafa olan, Veliullah İmam Ali el-Mürteza olan ve Hünkâr Hacı Bektaş Veli olan, masum ve pak olan Ehli Beyt'inin talibi ve taraftarı olanlardır Aleviler. Evet güzel dostlar, şeriat anahtarıyla tarikat kapısını açıp marifet yolunda sırrı hakikat dünyasına erişenlerdir, erişmeye çalışanlardır Aleviler. Kur'an'a şekliyle değil, özüyle bakmaya çalışanlardır Aleviler. Evet güzel dostlar, güzel canlar. Hepinizi aşkı niyaz ile selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, Hızır'la kalın.